Merhaba arkadaşlar. Şimdi birlikte bir reaksiyon videosu inceleyeceğiz. Özellikle kuzeyde, Rusya'da kadınlara ve erkeklere şu soru soruluyor. İşte çocuğu olan birisiyle evlenir misiniz diye. Sizce kadın ve erkekler nasıl cevap vermiştir? Hemen birlikte bir inceleyelim bakalım neler demişler.
Стали встречаться с парнем, у которого уже есть ребенок?
Нет. Я такое не приветствую. Мне кажется, что здесь много факторов. Это сложный вопрос.
Но если мне эта девушка нравится, чего бы нет?
Я женился на девушке, у которой был ребенок.
Да, в целом, да.
Нет. Своих нарожаю. Нет. Я хочу построить с ним свою семью. Нет.
Конечно бы стал, если это любовь по-настоящему.
В любом случае ребенок никак не будет мешать.
Думаю, что нет. Нет.
Для меня это никак неприемлемо.
Но дело не в чужих детях, дело именно во времени, которое нужно будет уделять.
Да, потому что я могу взять за нее ответственность на это.
Если у него есть деньги, то да.
Да, почему нет?
Не вижу в этом проблем. А какая разница?
Вы бы
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayrı ayrı soruyorlar ve şu cevaplar geliyor kadınlardan. Neden işte böyle bir şey yapayım ki diyor ya da biri işte duruma göre faktörlere bağlı falan. Nedir o faktörler mesela? Adamın çok zengin olması mı? Değil mi? Ne olabilir o faktör? Yani birlikte olduğun bir adam var mesela, değil mi? İlişkidesin ama işte onunla evlenmiyorsun. Niye? Çocuğu var çünkü falan. Fakat erkeklere sorduklarında durum değişiyor. Tabii bu anlaşılır bir süreç. Kadının ve erkeğin evrimsel süreci farklı. Kadınlara baktığımızda kadın bir kere kendi çocuğunu dünyaya getirmek istiyor. Kendi çocuğuna bakmak istiyor. Onu büyütmek istiyor. Hatta günümüzde artık erkeklere bile ihtiyaç kalmadı gibi bir şey. Özellikle yasalara baktığımızda hem kuzeyde hem batıda kadınlar tarafında bu yasalar ve yani diyor ki sen çocuğunu yap, ondan sonra gerek yok, devlet bakar, gerekirse biz işte kocandan nafaka da alırız diyor. Ayrılsanız bile zaten çocuğu biliyorsunuz otomatik olarak kadına veriyor. Her durumda anne alıyor vesaire falan. Ama bakın erkeklerde durum bu değil. Çünkü erkeklerin seçiciliği her zaman kadınlara göre daha az. Ve kendi çocuklarını yaptıklarından da emin olamayan bir türle birlikteyiz. Ve bakın dikkat edin, hepsinde ortak bir nokta var. Gerçek aşk varsa deniliyor. Gerçek aşk nedir arkadaşlar tam olarak? Gerçek aşk. Yani gerçek aşk varsa tabii ki de evlenirim falan. Bu aslında erkeklerin sahip olduğu bir mit. Uzun süreler boyunca gerçek aşkını bul, ruh eşini bul gibi saplantılara kapıldıkları için hepsi benzer cevapları vermiş. Ama kadınların hiçbirisinden bunu duymuyoruz. Gerçek aşk, ruh eşi bilmem ne hiçbirisi dememiş yani. Hiçbir kadından şunu duymuyoruz. Yani o benim ruh eşimse çocuğu da olsa birlikte olurum. Ama erkek şunu düşünmüyor mesela. Bakın bu çok önemli. Ruh eşin o senin ama başka birinden üremiş. Ruh eşinse nasıl başka birinden ürüyor? Ya da gerçek aşksa nasıl başka birinden ürüyor? Ha? Ne yapmış kadın önceden, hata mı yapmış? Ruh eşleriniz mi değişmiş? Yani kendi kendini çürüten bir kehanet var aslında burada. Kendi kendini çürütmüş. En başta diyor ki aslında ruh eşim bilmem ne gerçek aşk. Ondan sonra da başkasıyla olmuş. O zaman demek ki ruh eşleri de değişebiliyor. Onların tabii düşüncesi yapısıyla bunu söyleyebiliyoruz. Ama zaten biz realitede ruh eşi diye bir kavramın olmadığını biliyoruz. Ruh eşi arkadaşlar gerçekten sizin değer yüklediğiniz insandır her zaman. Sizin bir şekilde emek verdiğiniz doğru niteliklere sahip olan kadındır. Ya da duruma göre tabii erkektir, değil mi? Bu yüzden en baştan malzemeyi doğru seçmeniz lazım. Yani gidip de yanlış malzemelerden doğru bir yemek yapamazsınız. Özellikle kırmızı bayraklı bir kadından iyi bir anne olmayacaktır ama günümüzde işte annelerin birçoğu maalesef Anne olmaması gerekirken anne oluyor. İşte böyle bir sıkıntı var. Bakın arkadaşlar, kadınların genel düşüncesinde hep bir benzerlik görüyoruz. Hep aynı bakış açısını görüyoruz. Ne diyorlar? Yani ben neden başkasının çocuğuna bakayım ki? Değil mi? Niye başkasının çocuğuna baksın ki? Demek ki erkek ve kadının beklentileri farklı. Yani kırmızı hap terminolojisinde bunu anlattığımız zaman, hatta evrimsel psikolojiyle birleştirdiğimiz zaman çoğu insan bunu anlamıyor ya da inanmak istemiyor. Ama video bunu ispatlamış. Hep ne diyoruz? Kadınlar gerçek sevgilerini her zaman çocuklarına gösterirler diyoruz. Erkeğin ise önceliği hiçbir zaman çocuk değildir, kadındır. Kadınların karşılıksız sevgileri her zaman çocukları içindir. Erkeklere karşı rezerve bir sevgileri yoktur diyoruz. Karşılıklı bir sevgileri vardır. Yani onun karşılıksız bütün her şey neredeyse çocuğuna karşı ayrılmış durumda. Ama bakın erkeklerde böyle, erkekteki sevgi, tamam orada da bir karşılık var ama öncelik diyelim çocukta değil. Öncelik kadının kendisinde. Bu yüzden erkek genellikle o kadının kendisine daha fazla bağlanırken kadın öyle ya da böyle çocuğun kendisine daha fazla bağlanıyor. Yani biz bunu söylediğimiz zaman öyle şey mi olur bilmem ne, gerçek aşk falan diye çok fazla itiraz duyduğum zamanları hatırlıyorum. Ama bakın işte yani her şey ortada. Çok nadir kadın başka bir erkeğin çocuğunu kabul ediyor arkadaşlar. Böyle bir durum var gerçekten. Çünkü onu büyütmesi vesairesi, bize göre kadınlar bu konuda daha bilinçli, evrimsel olarak da daha iyi yapılanmış durumdalar. Bunu net olarak söyleyebilirim. Bu aslında iyi bir özellik. Çünkü kadın o emeği, o rezerve sevgisini kendinden olmayan bir şeye, birine ya da vermek istemiyor. Erkekse kolaylıkla verebiliyor. Üvey babalar çok fazla biliyorsunuz sayıca. Ve üvey baba bunu verdiği zaman başka bir sorunla yüzleşiyor. Değil mi? Bunu da kırmızı hap terminolojisinde devamlı anlatıyoruz. Sorumluluğun var fakat otoriten yok. Böyle bir durum var. Ne oldu işte, sen gittin çocuğa babalık yaptın. Onu maddi ve manevi bir şekilde besledin. Ama o çocuk senin otoriteni gün sonunda tanımayacaktır. Tanıması gerekmiyor çünkü. Sen benim gerçek babam değilsin geliyor. Kapatıyor konuyu. E sen ne yaptın? Bütün rezervini, bütün enerjini o kadın için harcadın. Üstüne üstlük bir de evlilikte rezil oldun. Hayır, erkek gerçekten bu konuda oldukça şanssız. Ne kendi çocuğuna bakabiliyor ne de başkasının çocuğuna üvey babalık yapabiliyor. Kendi çocuğuna bakamıyor ayrıldığı zaman çünkü otomatik olarak yasalar ne yaptı? Anneye verdi değil mi? Orada gittik. Aynı şekilde başkasının çocuğuna bari babalık yapalım diyoruz. Değil mi? Ona da hazır yani, birçok erkek hazır. Ortalama beta erkekler diyelim hazır. Şimdi bunu yapmak istiyorum diyorsun. Bu sefer de o çocuk senin otoriteni tanımıyor. Şimdi nereden baksanız hani iki tarafı değil mi? İki ucu boklu değnek derler ya. Tam olarak böyle bir durum mevcut ortada. Ama işte dediğim gibi erkeklerin özellikle bu beyin yıkanmışlığından kurtulması lazım. Hangi kadın olursa olsun ben ona aşık olayım, çocuğu da olsa kabul ederim. Güzel olması yeterli. Yani bu erkek için zehir gibi bir şey aslında, virüs gibi bir şey. Ya bu zihin setinden, bu zihin yapısından kurtulması lazım. Tam tersi erkeğin de kendi çocuğuna bakmayacaksa kaynaklarını ayırmaması lazım. Ki baktığımızda tarım devriminin ortaya çıkış nedenlerinden biri bile bu, değil mi? Tarım devrimi niye ortaya çıktı? Ya da tarım devriminden sonraki o ataerkil düzen niye kuruldu? Erkekler kendi çocuklarından emin olsun diye. Ama geldiğimiz durumda ne oldu?
Artık üvey babalık ya da kendi çocuğuna mal aktarımın bile önemsizleştirilmeye başlandı. Ona kaynaklarını ayırmak zorunda değilsin gibi bir şey bize yerleştirilmiş durumda. Yani gerçekten tarım devrimine gitsek erkek bunu söyleyen erkekler olsa o erkekleri meşe odunuyla döverler arkadaşlar. Vallahi böyle döverler yani. Sen ne diyorsun? Nasıl başka birinin çocuğuna babalık yaparsın? Nasıl o kadın için bunu yaparsın? Nasıl onu sahiplenirsin falan. Yani en iyi ihtimal o dönemde olsak şöyle bir şey olabilir. Senin böyle bir ailen vardır. Değil mi? Çok eşli bir düzen içerisinde çocuğu olan bir kadını belki kabul edebilirsin. Yani zaten kazancın çok yüksektir. Manevi kaynak da vermiyorsundur. Çünkü dadısı var, osu var, busu var falan, başka birileri bakıyor yani o çocuğa. Ya da annenin kendi sevgisi var zaten. Ya da genel aile ortamında büyüyor. Bu yüzden babanın böyle bir sorumlu olmayabilir. Ama günümüzde o kadın senden çok fazla kaynak isteyecektir. Ve aynı zamanda zaman isteyecektir, emek isteyecektir. Ve hepsini ona veriyorsun karşılıksızca. Günümüzde ise farkındaysanız bu bir problem olmaktan çıktı ya da problem olarak görülmekten çıktı. Tam tersi bize yani tabii ki evli kadınlarla da evlenebilirsin, onların çocuklarına bakabilirsin gibi bir propaganda yapılıyor. Bunun sebebi de gerçekten çok fazla miktarda babasız çocuk olması. Yani bu propagandanın arka planında, toplum mühendisliğinin arka planında bu da var. Çok fazla babasız çocuk var ve yani kadınlar da geç yaşlarda evlenip hatta boşandıktan sonra tekrardan aile kurumuna katılmadıkları için erkeklere de böyle bir propaganda yapılıyor. Yani bu kadınlarla da evlenebilirsiniz falan filan ve işte sonuçları ortada. Bir de erkeklerin kadına ulaşımının genel dünya ortalamasında da daha düşük olduğu düşünülürse tabii ki bu sonuçlar kaçınılmaz. Ama kadın ne diyor? Hiçbir şekilde kabul etmem. Öyle bir derdi yok çünkü. Kendi çocuğu olmayacaksa kadın için bu bir çaresizlik göstergesi. Başka birine annelik yapmak. Niye yapsın kadın bunu? Niye böyle bir şey yapsın? Niye kendi sevgili rezervini başka bir çocuğa aktarsın? Bunun kadın tarafından açıklanabilir hiçbir sebebi yok. Ama dediğimiz gibi özet olsun bu da erkek tarafından çok var. Hem toplumsal bir propaganda var hem de erkeklerin kadına az ulaşımı var. Sonuç olarak o erkek o kadını kolaylıkla kabullenebiliyor. Onun çocuğunu daha doğrusu kolaylıkla kabullenebiliyor. Bu yayını çok uzatmadan burada bitireyim. Bu podcast'lik de bu kadar diyelim. Görüşürüz.